Bronkoskopi, akciğerin endoskopik inceleme tekniğidir. Bronşlar, trakea ve küçük hava yollarının görüntülenmesi esasına dayanır. Lokal veya genel anestezi altında hastalar yatar pozisyondayken ağızdan veya burundan endoskopik aletlerle girilir. Soluk borusunun girişi, trakea, ana bronşlar, segment ve subsegment bronşları denilen küçük hava yolları incelenir. Varsa bir anormallik ortaya konur, tümör varsa biyopsi alınır. Bu teknikler iki kısımda yapılır. Bir, flexible dediğimiz esnek teknikler, iki rigid denilen sert teknikler. Sert teknikler bildiğimiz boru şeklinde e, aletlerle yapılan tekniklerdir. Eskiden ilk bronkoskopi geliştirildiğindeki teknikler sert tekniklerdir. bin dokuz yüzlü yılların başında geliştirilmiştir. Daha sonra yirminci yüzyılın ortalarına doğru esnek teknikler geliştirilmekte olup solunum yollarının incelemesine kullanılan ana teknikler olarak güncel yerini almıştır.